Değerli izleyiciler, bugün üçüncü dersimizde tekrar birlikteyiz. Bugünkü dersimiz K, yumuşak G, S, T ve Z harflerinin Osmanlıca'da hangi karşılıklarıyla biz onları görüyoruz? Bunları e, bu dersimizde işleyeceğiz. Türkçemizde, bugün kullandığımız Türkçemizde T harfini biz sadece kalın veyahut da ince olsun bu şekilde T şeklinde yazıyoruz. Ancak Osmancı, Osmanlıca'da biz bunu bildiğimiz T, iki noktalı T ve Ta şeklinde kalın, T ince şekli olmuş oluyor. Ta da kalın şekli olmuş oluyor. Bunlara bir misal verelim. Taş yazarken, taş, taş yazarken şu şekilde yazıyoruz ve taş diye bunu okuyoruz. Ancak yumuşak e, oku, okumamız gerektiğinde tek, tek kelimesinde olduğu gibi biz bunu burada yumuşak okuyoruz. Yani bunu tak şeklinde okuyamayız. Çünkü T harfiyle yazılmış. Bunu T şeklinde okuyacağız. İkinci harfimize geçelim. S harfi. S harfi Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenirken de çokça zorlandığımız harflerden birisi S harfi. Çünkü Arapçada peltek S dediğimiz bir harfimiz var. Normal S, Türkçemizde tam karşılığı olan bir sin harfimiz var. Ve yine Arapçada olan sat harfimiz, kalın S harfi var. Bunlara birer örnek verecek olursak, mesela san, san ve sen. İki kelime yazdık buraya. Burasını san şeklinde kalın sat harfiyle yazıyoruz. Bunu san şeklinde okumamız mümkün değil. Çünkü bunu sin harfiyle buraya yazdık ve bunu sen şeklinde okumamız gerekiyor.
Peltek S ile olan yazılan e, kelimeler ise Arapçaya özgü olan kelimelerdir. Mesela bir örnek verecek olursak hadise kelimesi. Hadise. Hadise kelimesini biz peltek S ile yazıyoruz. Bir sonraki dersimizde bunu daha ayrıntılı bir şekilde açıklayacağız. Neden bunu peltek S ile yazdığımızı, sin ile değil de peltek S ile neden yazdığımızı bir sonraki dersimizde açıklayacağız. Hadise değil, hadise peltek S ile yazıyoruz. Çünkü bu çünkü bu kelimenin orijinali Arapça olduğundan dolayı biz bunu orijinal şekilde yazmamız gerekiyor. Gelelim bir sonraki harfimize. Yumuşak G harfi. Daha önceki dersimizde de e, ifade etmiştik. Kef harfi ve gayın harfi yumuşak G'ye tekabül ediyor. Bağ kelimesi, bağ, bağ yazarken gayın ile yazıyoruz. Çünkü gayın kelimesinden önceki ses kalın bir ses, A, kalın A sesi olduğundan dolayı biz bunu bağ şeklinde gayın ile yazıyoruz. İnce olduğu zaman, ince olduğu zaman bunu kef ile yazıyoruz ve bunu bey, bey şeklinde okuyoruz. Bugün bizim beyefendi manasında bey dediğimiz bu doğrusu bu şekildedir. Ancak biz bunu bugün artık bey, bey şeklinde, bey şeklinde de okuyoruz. Ahmet Bey diye dediğimiz zaman, Ahmet Bey dediğimiz zaman bu şekilde yazmış oluyoruz. Gelelim bir sonraki harfimize, K harfi veyahut da K harfi. İnce K ve kalın K harfi. Kaf ile yazıldığında bunu K, kalın K şeklinde okuyoruz. Kef ile yazıldığında normal bildiğimiz K harfi ile yazmış oluyoruz. Örnek verecek olursak ak, Ak ve ek. Ak, ek. Evet. Burada kaftan önceki harfimiz ünlü bir kalın ünlü olduğundan dolayı kaf ile yazılıyor. Ak. Burada keften önce ünlü ince olduğundan dolayı kef şeklinde yazıyoruz ve ek şeklinde okuyoruz. Bir örnek daha verelim. Kor ve kör. Evet. Kor kelimesini yazarken kaf harfini kullanıyoruz. Kör yazarken veya okurken bunu kor şeklinde okumamız mümkün değil. Bunu kör şeklinde, kör şeklinde okuyacağız. Çünkü K harfi ince bir harftir. Kaf harfi ise kalın olduğundan dolayı onu kalın bir şekilde okumamız gerekiyor. Gelelim bir diğer harfimize. Z harfi. Yine Z harfi Arapçada Kur'an-ı Kerim'i öğrenirken yine zorlandığımız harflerden birisidir. Z harfi bildiğimiz keskin Z, zel, peltek zel, dat ve z harflerini karşılıyor. Bunlara birer örnek verecek olursak, ziyade, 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 bu şekilde ziyade okuyoruz. Zel harfi, zel harfi, dat harfi ve z harfi, bunlar Arapçaya özgü harflerdir. Arapça orijinal harflerde bu, kel, bu kelimelerde bu harfler geçer. Dolayısıyla bunları biz peltek Z şeklinde Türkçe okurken peltek Z şeklinde değil de normal Z şeklinde okuyacağız. Örneğin mezhep, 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 mezhep şeklinde peltek Z ile yazıyoruz. Ancak mezhep şeklinde normal bir şekilde okuyoruz. Dat harfine gelince dat harfi Z şeklinde telaffuz edilir. Örnek hepimizin bildiği gibi Ramazan, Ramazan, Ramadan şeklinde yazılır ancak Ramazan şeklinde okunur. Başka bir örnek izah, İzah. Evet, idah şeklinde yazılır. İzah şeklinde, izah şeklinde okunur. Son olarak Z harfimiz de yine Arapçada, Arapçaya özgü bir harftir. Zalim. Zalim yazarken biz bunu Z harfini, Z harfini kullanmak durumundayız. Evet, bunlar harflerin kelimeleri okurken çokça istifade edeceğimiz bilgilerdi. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak dileğiyle.